İyi geceler. Bu videoyu gecenin bir yarısı çektiğim için biraz uykusuz görünebilirim. Bugün sizlerle birlikte bir çalışmayı paylaşmak istedim. Bu çalışma özellikle zihinsel problemleri yaşayanlar, anksiyete, kaygı, depresyon, multipl skleroz, demans, Alzheimer, Parkinson gibi problemler yaşayan kişiler için aslında umut verici. Çünkü aslında bireyselleşmiş ama tekilleşmiş olan yaklaşımların çoğu insan için işe yaramadığını, onun yerine bireyselleşmiş ve kişiye özelleşmiş olan uygulamaların ne kadar faydalı olduğunu gösteren önemli bir çalışma. Aynı zamanda klasik yaklaşımların standart uygulamaları, örneğin herkese benzer aynı ilaç ya da herkese aynı takviyeyi vererek insanların sadece semptomlarını yönetmeye çalışmak yerine onları gerçekten iyileştirebilecek bir formülasyonun varlığını göstermek ve temelde beslenme, besin destekleri, egzersiz ve meditasyon, yoga gibi dörtlü toplam harika bir birleşiminin, bu birleşimin bireyselleşerek ilerlenmesi tabii, nasıl hayatlarda muhteşem sonuçlar elde ettiğini gösteren önemli bir vaka raporu çalışması. Bunu neden önemsiyorum? Bunun nedeni bizler zaten bireysel danışanlarımızda ya da klinik tecrübelerimizde bizler bunları zaten deneyimliyoruz. Aslında bunları bizlerin de bir vaka raporu olarak yayınlanmasında yarar var. Yakında da böyle bir çalışma yapacağız. Ama diğer taraftan hali hazırda yayınlanmış olan bu çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Şu an sizlere ekranda çalışmanın orijinalinin görüntüsünü, yani İngilizcesini sizlere gösteriyorum. Çalışmanın İngilizce başlığı bu şekilde: Nutrition and Lifestyle Intervention on Mood and Neurological Disorders şeklinde. Şimdi ben yapay zekayı kullanarak bu çalışmayı olduğu gibi İngilizceye çevirdim. Tabii ki de bazı aksaklıkları oldu. Bu arada bir reklam da olsun çünkü bu çalışmayı direkt Türkçe'ye çeviren yapay zeka sitesini tamamen ücretsiz kullandım. DeepL.com adresinden bunu yaptım arkadaşlar. Bence başarılı. Hani süper, harika, mükemmel değil ama gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. En azından şu anda emekleme döneminde olan yapay zeka için muhteşem bir başarı. Ve bu yapay zekanın çevirdiği dokümanı da şu an ekranlarınıza koyuyorum. Bunları birlikte inceleyelim arkadaşlar. Tam Türkçe'ye geldiğinde duygu durum ve nörolojik bozukluklarda beslenme ve yaşam tarzı müdahalesi şeklinde bir başlık. Bunun biraz özetini sizlerle şöyle bir paylaşayım. Vegan beslenme, ki vegan beslenme olmak zorunda değil biliyorsunuz. Yani vegan beslenme bizim çok tavsiye ettiğimiz bir beslenme değil. Ancak başarılı olduğunu başka çalışmalar da gösteriyor. Lütfen vegan beslenmeye takılmayın burada. Yani bu ketojenik olabilir, vegan olabilir, taş devri olabilir, Akdeniz diyeti olabilir. Fark etmiyor. Diyetlerin hangisinin doğru diyet olduğu tamamen bakış açısıyla alakalı ve tabii ki de kişiye özelleşmiş olması gerekiyor. Bu çalışmacılar vegan diyeti seçmiş. Benzer şekilde taş devri, hatta ketojenik diyet ya da düşük karbonhidratlı diyetler çokça bu çalışmalarda yapılır, görülür. Burada vegan diyet verilmiş. Vegan diyetin şöyle bir özelliği var. Çok yüksek karbonhidrat vardır. Aklınızı çok karıştırmak istemiyorum. Aslında yapmaya çalıştığım şey karışan aklınızı normalleştirmek.
normal seviyeye çekmek. Çünkü eğer siz hani işte vegan olmamalıydı, hani işte ketojenik daha iyiydi, hani düşük karbonhidratlı daha iyiydi diye oraya takılıyorsanız büyük resmi kaçırıyorsunuz demektir. Lütfen sadece çalışmaya odaklanın. Başka yerlerde göreceğiniz çalışmalar ya da farklı bilim insanlarının, klinisyenlerin söyledikleriyle birbirleriyle çelişen bilgiler sizin kafanızı karıştırmasın. Mutlak bir doğru yok. Asıl doğru olan şey dediğim gibi kişinin durumuna, beslenme biçimine ve kişilik özelliklerine en uygun şekilde bir diyet ve takviye protokolünün ayarlanmasıdır. Gelin çalışmaya geri dönelim. Evet, bu grup çalışması vegan beslenme, meyve ve sebze suyu sıkma yani meyve sebze suları, besin takviyeleri, düzenli egzersiz ve stres giderici teknikler içeren bir diyet ve yaşam tarzı müdahalesinin anksiyete, depresyon, zayıf hafıza, bunama, Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı, felç öyküsü ve multiple sklerozu olan 27 deneyi yani insanın bireyi nasıl etkileyeceğini araştırmıştır. Bazı deneklerde çakışan durumlar vardı. Yani bu aynı anda bir kişide birden fazla hastalık vardı anlamına geliyor. Öznel sonuçları açıklayan videolar kaydedilmiş. Yani kişiler video teybe kaydedilmiş, referanslar elde edilmiştir. Yani öncesi sonrası video kaydı alınmış arkadaşlar. Görüşler çalışma tarafından ele alınan tüm koşullarda birden fazla fayda belirtmiş ve denekler genellikle önemli faydalar bildirmiştir. Bu sonuçlar diyet, meyve suyu, meyve suyu derken yani normal market meyve suyundan bahsetmiyoruz. Evde yapılan soğuk sıkım meyve sebze sularından bahsediyoruz. Takviyeler, egzersiz ve yaşam tarzının bir arada kullanılmasının ele alınan tüm hastalıklar için önemli faydalar sağlayabileceğini göstermektedir diyor. Şöyle biraz aşağılara iniyorum. Burada çalışmacılar tekil bir şekilde bazı vitaminlerin, minerallerin, bazı uygulamaların, egzersizin aslında kişilerde ne gibi değişimler sağladığıyla ilgili koenzim Q, magnezyum, omega 3, kuersetin, epikateşin, kurkumin, folat, B12 gibi desteklerin aslında insanlarda nasıl sonuçlar elde ettiği ile ilgili tekil tekil bireysel çalışmalardan yola çıkarak aslında bunların kombinasyonunun beslenmeyle pekiştiğinde ve diğer uygulamalarla birlikte ne kadar olumlu etkiler yapabileceğiyle ilgili bir öngörüde bulunuyor. Protokole baktığımız zaman diyetin %75 çiğ, %25 hafif pişmiş gıdalardan oluşan alkalize edici bir anti-enflamatuar vegan diyet olduğu belirtiliyor. Yani vegan olduğu için çiğ tüketilebilir. Bazıları tamamen çiğ, bazıları hafif pişmiş bir şekilde verilmiş. Alkalize edici demek aslında sebze ve meyveden zengin anlamına gelmektedir. Bu gıdaların özellikle pro-enflamatuar gıdaların tamamen ortadan kaldırılması gerekiyordu. Peki nedir bunlar? Baktığımızda rafine karbonhidratlar, her türlü buğday, bakın dikkat edin glutensiz beslenme, buğdaysız beslenme burada da var. Ve gluten, süt ürünleri, et, kümes hayvanları veya kabuklu deniz ürünleri. Bunlar mesela et, kümes hayvanları zararlı mı? Aslında ondan değil. Vegan bir diyet veriliyor ve bu diyetin bu şekilde incelenmesi isteniyor aslına bakarsanız. Kafein, alkol, rafine edilmiş şeker veya yapay tatlandırıcılar veya katkı maddeleri, koruyucular gibi kimyasallar, renklendiriciler, tatlandırıcılar, gazlı içecekler ve maden suyu dahil olmak üzere diğer besinler, bu besinin tamamı çıkıyor. Geleneksel sofra tuzu yok. Mikrodalga, derin yağda kızartılmış yiyecekler ve patlıcangiller yok arkadaşlar bu diyette.
Burada tabii bir çeviri hatası var. Diyetten bunlar tamamen çıkmış arkadaşlar. Patlıcangiller, patlıcan, domates, biber, patates başta olmak üzere bamya, kurt üzümü, ashwagandha gibi besinlerin, kuzu kulağı gibi besinlerin içeri girdiği, yani bu patlıcangillerin içerisinde yer almaktadır. Ve bu grup çok fazla alkaloid ve lektin denilen bir grup kimyasal ama doğal bir kimyasal, kendi içinde oluşan bir kimyasaldır. İçerdikleri için hani normalde birçok insanlar rahatsızlık vermezler ama bazı insanlarda maalesef olumsuz etkileri vardır. Bağışıklık sisteminin dengesizleşmesine sebep olurlar. Ve bu diyette bunların farkında olduğu için, özellikle de bağışıklık sistemi dengesizliği olduğu için bu hastalarda diyetlerinden çıkarılmıştır bu. İyi de yapmışlar çıkarmakla. Peki neler tüketilebilir? Baklagiller, kuru kabuklu yemişler, tohumlar ve tahıllar gibi vejetaryen kaynaklardan elde edilen yüksek kaliteli protein ki aslında beslenme diyetetik bakış açısıyla yüksek kaliteli proteinin bir bitkisel kaynaktan gelmesi pek beklenmez. Neyse, esmer pirinç, essene ekmeği artık onlara uygun bir şey. Darı, bu mısır gibi bir şey, farklı bir şey. Ama karabuğday, kinoa, bunlar arkadaşlar verilmiş. Devam ediyorum. İçecekler arasında bitki çayları, sütler. <laughs> Çok komik olmuş burası. Bitkisel sütler yani badem sütü, pirinç veya yulaf sütü, ki şişelenmiş veya filtrelenmiş su, taze sıkılmış organik meyve suyu, Hindistan cevizi sütü ve Hindistan cevizi suyu yer almakta. Tatlandırıcılara baktığımızda ham bal, pekmez, kahverengi pirinç şurubu, ham palmiye şekeri, doğal meyve tatlandırıcıları ve stevia. Yağlar olarak da üzüm çekirdeği yağı, susam, sızma zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, makadamia, bu bir çeşit cevizdir, yağı ve hardal tohumu yağları orta miktarlarda, yiyecekler düşük ısıda pişirilmelidir şeklinde not düşmüşler. Günde 9 ila 12 porsiyon besin değeri yüksek meyve ve sebze tercihen organik, ek olarak günde bir porsiyon deniz sebzesi. Gayet iyi. Porsiyon tanesinin 50 gram olduğunu düşünecek olursak eğer ortalama yarım kilodan biraz daha fazla sebze ve meyve. Meyvelerin bir porsiyon ortalama 100 gramdır. O şekilde önerilmiş. Anti-enflamasyon için meyveler, günlük taze veya dondurulmuş meyveler, saf veya kırmızı üzüm, elma, kavun, kivi, narenciye, yıldız meyvesi, papaya, çilek ve nar. Otlar ve baharatlara baktığımızda kırmızı biber, kurkumin, fesleğen, biberiye, kekik, acı biber, anason, tarçın, yaban turbu, wasabi, hardal, dereotu, rezene ve nane verilmiş. Ama kırmızı biberi niye çıkarmamış onu da sorgulamak lazım. Muhtemelen onu atlamışlar. Çok da önemsememişler. Çünkü kırmızı biber normalde patlıcangillerin içerisinde olan bir şey ve bunun baharatında da vardır bu. Demek çok önemsememişler. Kahvaltı için protein smoothie şeklinde çilek, toz artık protein tozu, evet bitkisel protein 20 ila 25 gram protein tozu, bezelye, pirinç ve kenevir, 1000 ila 2000 mg C vitamini, bir avuç ceviz, pirinç veya bademden veya yulaf sütünden elde edilen bir çay kaşığı elde edilen bir içecek, bir çay kaşığı chia tozu ve rezene tohumu ve bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı şeklinde vurgulamışlar. Meyve suyuna baktığımızda ons diye çevirmiş ama ortalama 4 bardak diye tahmin ediyorum. 16 çarpı 30 bölü 250 dersek yok, 2 bardak kadar. 2 bardak kereviz, salatalık, elma veya karpuz, greyfurt veya limon. Çin salatası, lahana, kişniş, maydanoz, lahana, kara lahana, havuç, pancar ve pazı. Yeşil sebzelere su ile seyreltiliyor. Yeşil sebzelerin içeceklerini gerçekten seyretmek lazım. 2 hafta günde 2 meyve suyu, daha sonra sıklıkla haftada bir, sıklık olarak haftada bir artırılarak ilerliyor. Yani ikinci hafta günde 3, üçüncü hafta günde 4 şeklinde. Bir limon suyu, bir çorba kaşığı elma sirkesi ve yarım çay kaşığı manuka balından oluşan sabah içeceği, yani sabah kahvaltı içeceğiniz içecek. Günde 2 adet 12 onsluk eşittir. Ortalama 2 bardak eder. Hindistan cevizi suyu. Güzel de oluşturmuşlar bayağı. Hani biz bunu ne kadar yaparız kendi mutfağımızda tartışılır tabii ama yavaş yavaş buna benzetmekte yarar var. Takviyelere baktığımızda lütfen takviyelere de çok takılmayın. Yani bu takviyeleri kullanarak ben de bu sonuçları elde eder miyim? Yani daha çok bunları böyle uzman eşliğinde yapmanızı tavsiye ederim. Dikkat ederseniz bunlar da uzman eşliğinde kullanmışlar ve ortalama verilmiş olsa da emin olun çalışma içerisinde herkese eşit şeyler verilmedi. Onların her biri bireyselleştirildi. Egzersize baktığımız zaman mutlaka bir egzersiz verilmiş, hijyene dikkat edilmiş, depresyonu gidermek için burada bazı uygulamalardan bahsedilmiş ve hadi birazcık sizlerle sonuçları bir inceleyelim. Mesela aşırı anksiyete problemi yaşayan Sandra isimli kişi, aşırı kaygılı bir şekilde geldim. Dünyaya tamamen kapalıydım ve şimdi uyuyabiliyorum. Çok uzun zamandır sahip olmadığım bir özgürlüğe sahibim. Metroya binebildim ve köprülerden geçebildim. Ve bugün bile buraya gelmek benim için son derece duygusaldı. Çünkü kapımdan bu kapıya kadar tek başıma geldim ve çok büyük bir başarı. Bu yüzden size teşekkür etmek istiyorum. Pozitif enerjim yüksek, çok yüksek ve çok daha fazla enerjim var. Ne kadar güzel. Leslie 15 yılı aşkın süredir depresyonda. 15 yıl aşkın bir süredir depresyondan müzdariptim. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. %100 diyebilirim. Enerji seviyem arttı. Daha iyi uyuyorum. Daha az yorgunum ve artık genel olarak olumlu bir tutumum var. Dikkat edin. Tutumu da değiştiriyor. Monica, depresyon ve anksiyete problemi. Depresyon ve anksiyeteden müzdariptim. Bu programa başladığımdan beri kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çok daha pozitifim ve depresyonum yok. İlaçları bıraktım. Bu harika bir şey. Bu harika bir şey. Kocamı da protokole dahil olması için teşvik ediyorum. O da öyle yaptı. Birlikte bunun üzerine çalışıyoruz ve harika hissediyoruz. Süper. Michael, anksiyete ve depresyon. Buraya bazen zayıflatan anksiyete ve depresyon için geldim. Herhalde zayıflatıyormuş. Şaşırtıcı bir şekilde görüşümün düzeldiğini söyleyebilirim. Cildim temizlendi. Daha iyi bir koca, daha iyi bir baba, daha iyi bir arkadaş olduğumu hissediyorum. Muhtemelen 7 kilo saf yağdan kaybettim, kurtuldum ve güçlendim. Daha güçlüyüm. 3 millik bir koşuda süreyi <laughs> paramparça ettim. Artık ne demekse Türkçeyi tabii yanlış bir şekilde çeviriyor ama anksiyete ve depresyon ortadan kalktı. Öyle bir koltuk değneğiydi ki böyle bir, neyse çok birazcık dağılmış buradaki tercüme. Kendimi yeniden yaratıyorum. Kesinlikle daha keskin, daha iyi bir hafızam var. Ağrılarım azaldı. Ameliyat olmak istemiyorum. Genel olarak tekrar ediyorum. Herkesle tanıştığım için kendimi gerçekten kutsanmış hissediyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Carl, Buraya ilk gelmeye başladığımda intihara meyilliydim. 3 kere intihara meyilliydim demiş. Neyse. Buraya ilk gelmeye başladığımda intihara meyilliydim. Zorlukla konuşabiliyordum. Bana depresyon teşhisi kondu. İlaçlar kullanıyordum. Şimdi sadece lityum kullanıyorum ama antidepresan gitti ve bakın o kötü şey olmadan kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Ertesi gün olmaması için dua ederek uyumayacağım. Önümüzdeki hafta bir iş görüşmem var. Hayatımda artık olmayan burayı biraz daha farklı çevireyim Türkçe'ye. Hayatımda olmasını istemediğim iki kişiden kurtuldum. Yalnızım ama mutluyum. Seni onurlandırmayan ilişkilere sahip olmaktansa hiçbir ilişkiye sahip olmamanın daha iyi olduğunu söyledi arkadaşım. Artık sohbet edebiliyorum. Sebebinin ne olduğunu bilmiyorum ama artık yaşamak için bir nedenim var. Konsantrasyonum biraz daha iyi. Sinirim inanılmaz derecede daha iyi. Yoluma devam ediyorum ve mutluyum. Ben de buradayım. Aslında diğerlerini okumak mümkün. Yani mesela majör depresyon, bilişsel gerileme ve kronik ağrı okuduk, görüyoruz. Buna ek olarak anksiyete ve hafıza, Alzheimer, demans, inme, felçlik yani multipl skleroz ve demans, Parkinson hastalığı gibi durumlarda da çok iyi sonuçlar elde edildiği belirtiliyor arkadaşlar. Bunların her birinin teker teker görmek mümkün, okumak mümkün. Ne kadar heyecan verici, öyle değil mi? Yani ne kadar güzel dönüşler var ve bunların bilimsel olmadığını varsayan diyelim kişiler de var maalesef. Bunlar üzücü. Sonuçta hastanın hayatına muhteşem bir dokunuş yapabiliyorsan bunu yapmaya devam etmen lazım ki bu bilimsel. Yani adam şunu söylüyor. Bir sürü şey tekil kullanılıyor. B vitaminleri tekil kullanmış, fayda görülmüş. Omega 3 tekil kullanmış, fayda görülmüş. Magnezyum, koenzim Q10, diğerleri, işte diyetler vesaire her şey kullanılmış, fayda görmüş. Niye birleştirmiyoruz diyor aslında. Ve çalışmacılar çok mantıklı bir şey soruyor aslında ve bunları birleştiriyor. Birleştirdiği zaman da standart yapılamadığı için standartizasyon yapılamıyor böyle çalışmalarda. Dolayısıyla da bilim dünyası diyor ki sen standart bir tedavi uygulamadan o yüzden biz bunu kabul edemeyiz diyor ya da bunun geçerliliğini düşük tutuyor. Bir yere kadar haklı ama sonuçta insan da fabrikadan çıkmadı ki. Yani robot değiliz, hepimiz farklıyız. O yüzden bireyselleşmiş uygulamalar gerekiyor. Dolayısıyla bu gibi uygulamalarda vaka raporlarının hepsinde böyle güzel sonuçlar elde edilirse arkadaşlar o zaman uygulamak gerekiyor. Yani güzel olan bu. Henüz nasıl yapılacağını bilmiyorum ama eğer paylaşabilirsem bu dosyayı İngilizcesini zaten sizlerle nasıl paylaşacağımı biliyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Fakat Türkçesini nasıl paylaşacağımı henüz bilmiyorum. Onu da bir formülü bulup paylaşmaya çalışacağım. İkisini de görebilir, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Umuyorum faydalı olmuştur. Gecenin bu saatinde çok geç bir saat yani şu anda. Kusura bakmayın eğer enerjim biraz düşük geldiyse, umuyorum güzel olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.